Doktor amca gelebilir miyim? Gelin mi? <laughs> Dişimi mi çekeceğim? Doktor amca dişimi mi çekeceğim? Doğru mu? Doğru mu doktor amca? <laughs> Dişimi çekeceğim mi doktor amca? Ne yapıyorsun doktor amca ya? Dişimi çekeceğim mi? Çekeceğim mi dişimi? Çekeceğim mi dişimi? Çekeceğim mi? Doktor amca dişimi çekeceğim mi? Evet mi hayır mı? Ne düşünüyorsun doktor amca? Dişimi çekeceğim mi? Evet mi hayır mı? He? Evet, kaç tane dişimi çekeceksin? <laughs> Ağzıma bakacak mı? Baksana kaç tane çürüğüm var bak. Bak. Baksana. Gel bak yakın bak. Şapkam da düşürdü. Doktor amca şapkam düştü. Annem almıştı onu bana. Oo, çok yeni şapkam da. Kirlenmesin annem çok kızıyor sonra biliyor musun doktor amca? Gerçekten kirlenince çok kızıyor. Doktor amca baksana kaç tane çürüğüm var bak. Bak gel bak. Kaç tane var saysana. Çürüklerimi say. Kaç tane? Şapkam mı düştü? Taksana onu kafama doktor amca. Tak onu kafama. Kafama tak şapkamı. Ya doktor amca niye gıcıklık yapıyorsun ama ya? Adamın asabını bozuyorsun ha. Doktor amca bak. Saysana kaç tane çürüğüm var. Hadi saysana kaç tane say hadi. Kaç tane? Evet saysana doktor amca. Çok mu çürüğüm var yoksa? Doğru mu? Doğru mu doktor amca? Doğru mu? Tamam ört üstümü de başla o zaman hadi ört üstümü. Ört üstümü de başla hadi başla. Ört üstümü. Acımayacak değil mi doktor amca? Çok acıyacak mı? Ne kadar acıyacak? Ne kadar acıyacak doktor amca? Çok. <laughs> Gerçekten mi? Doğru mu diyorsun? Doğru mu diyorsun? Biraz kilolusun sanki doktor amca. Gerçekten çok doktor, çok kilolusun. Çok mu şeker yiyorsun? Ne yapıyorsun bilemedim ki. Bu göbek ne doktor amca? Hadi dişime iğne yapacak mısın? Yap iğne de hissetmeyeyim. Ne olursun iğne yapsana. İğne bu mu doktor amca? Emin misin? Emin misin? Aa! Doktor amca ne yaptın bu ya? Çenem koptu ya. Doktor amca bu ne ya? Keser, pense, tornavida. Yok o tornavida mı? Ne oluyor? Onun adı neydi? Çekiç. Tamam, tornavida buradaymış.
Kızlar! Doktor amca neye geldim ben? Kasaba mı geldim? Neye geldim bilemiyorum ki. Tamirhane yerine mi geldim? Doktor amca tamam al dişimi hadi al dişimi de al dişimi de gideyim hadi ne olur al dişimi çok ağrıyacağım yoksa ben hadi al dişimi hangisinden alacaksın dişimi al. Al dişimi. <laughs> Ha bu da gitti şimdi ağrıyordu. Al onu. Al hadi al. Yaklaş da alama doktor amca ya alamazsan soruyor. Güzel tutsana şunu. Sana kim verdi diplomayı? Al! Tükeyim mi? Tükeyim mi? Tükeyim mi? Tükeyim. Tükeyim mi? Oo, eşek kadar diş varmış bende ya doktor amca. Ne kadar da büyükmüş. Şunu içebilir miyim? İçeyim mi? Ne bu? Şu mu? Yuttum doktor amca, bir şey olur mu? Bir şey olur mu? Yuttum. Olur mu? Olur mu? Ağrıyacak mı dişim çok? Ne kadar ağrıyacak? Ne kadar ağrıyacak dişim? Doğru söyle. Az mı çok mu? Az mı ağrıyacak çok mu? Ne kadar ağrıyacak? Ne kadar ağrıyacak dişim? Az mı çok mu? Az. Doğru mu? Doktor amca sen çok tatlı bir adamsın biliyor musun gerçekten? Şekerin var mı? Senin ceplerinde şeker vardır kesin. Var mı? Varsa versene bana. Var mı doktor amca? Ama anneme sakın söyleme, annem dışarıda bekliyor bak kızar bana. Şeker yediğim zaman çok kızıyor bana. Ben de senin gibi birazcık kiloluyum da. Bana da versene doktor amca. Yuh yani bu da çocuk duyurken eşek kadar adam şeker yiyor. Bana da versene şeker. Senin neden o kadar şişmanladığın belli oluyor doktor amca. Bu göbeğin nereden oluştu? Çok şeker adamsın ama. Gerçekten çok şeker adamsın. Acıdı ama hiç anlamadım bile gerçekten. Çok şeker adamsın. Vereyim bunu da sana istersen. He oldu. Pışt alışın. Of, dişim acıdı. Yememem mi gerekiyordu yoksa? Doğru mu? Doğru mu doktor amca? Doğru mu? Doğru mu? Hadi senden hoşça kal diyelim mi doktor amca? Şeker için teşekkür ederim. Ama fazla şeker yeme olur mu? Olur mu? Olur mu doktor amca? Olur mu? Nasıl sana ne lan? Olur mu? Olur mu? Hadi hoşça kal diyelim mi sana? Elini öpeyim mi doktor amca? Çok teşekkür ederim. Seninle tanıştığım için çok memnun oldum doktor amca. İyi ki varsın. İyi ki benim doktorum olmuşsun. Tüm dişlerimi sen çeker misin doktor amca? Olur mu? Olur mu doktor amca? Gözlerime baksana. Beni sevdin mi doktor amca? Doktor amca beni sevdin mi? Sevdin mi beni? Beni sevdin mi doktor amca? Ne kadar sevdin? Hani gözlerime bakmadın ki doktor amca. Ne kadar sevdin beni? Ne kadar sevdin? Ne kadar?
Senin adın bundan sonra Şeker amca olsun mu? Olsun mu? Bir tane öpebilir miyim seni doktor amca? Öpeyim mi seni bir tane? Teşekkür ederim doktor amca. Hoşça kal. Gidiyorum ben. Beni unutma, olur mu? Olur mu doktor amca? Olur mu? Göbeğin çok zayıf ya. Bir biraz daha şiş doktor amca. Olmuşsun. Domdolak gibi resmen doktor amca. Hadi hoşça kal. Hoşça kal doktor amca, hoşça kal. Bay bay. Bay bay.
Bye.
Bay bay doktor amca.